Türk Hareket Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nde PKK terör örgütü tarafından askeri ve sivil hedeflere yapılan silahlı saldırıları sert bir dille kınadı.
Makedonya Türk Hareket Partisi üyeleri ve sempatizörleri Kuzey Irak bölgesinden Türk topraklarına sızarak sivil ve askeri hedeflere terörist saldırıları düzenleyen PKK terör örgütünü en sert bir dille kınamaktadır. Aynı öyle bu saldırılarda şehit düşen asker ve masum sivillerin ailelerine başsağlığı, Türkiye Cumhuriyeti hükümetine en derin taziyelerimizi bildirerek şehitler ölmez diyoruz. Türk Hareket Partisi, PKK'nın düzenlediği terör saldırıları Makedonya Cumhuriyeti kamuoyu tarafından en sert bile bir dile kınadığını vurgulayarak Türkiye Cumhuriyeti laik ve demokratik bir devlet olarak Türkiye'nin egemenliği ve toprak bütünlüğü olduğu gibi kendi vatandaşlarının can güvenliğini teminat altına almak için her çeşit faaliyet gerçekleştirme hakkına sahip olduğunu belirtiyor.
Devlet Bakanı Adnan Kahil, Makedonya'daki Türk vatandaşların kardeş ve dost Türkiye Cumhuriyeti'nin terörizme karşı haklı mücadelesine tam destek olduklarını belirtti.
Türkiye'ye yönelik her saldırı tüm dünyada yaşayan Türklere ve dünya kamuoyu ile demokrasiye yönelik saldırılar, Makedonya'daki Türkler ve Makedonya kamuoyu bu saldırıları en sert dille kınamaktadır.
Türk Hareket Partisi bazı medyalar tarafından PKK'nın isyancı ya da gerilla kelimeleriyle adlandırılmasını asla kabul etmediklerinin altını çizdi.
Bu fırsatta şunu da vurgulamaktayız ki Makedonya Cumhuriyeti'nde kimi medyaların PKK'nın tüm dünya devletleri tarafından terör örgütü olarak ilan edilmesine karşın PKK mensuplarını isyancı ya da gerilla kelimeleriyle adlandırmaktadır. Ve bunu asla biz kabul edemeyiz.
Makedonya Radyo Televizyon'daki gelişmeleri değerlendiren Adnan Kahil, reformlar için hükümetten maddi destek alındığını kaydederek Türk programlarında gazeteci sayısının azalması gibi bir durum söz konusu olmadığını vurguladı. Parti olarak buna karşı geldiklerini belirten Kahil, ilerideki dönemlerde azalma değil, gazeteci sayısında artma olacağını vurguladı.
Askeri hedeflere terörist saldırıları.